İstadaya gitti İshak.
Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün İhsan'a büyük bir kışkırtma çekeceğiz. 4 kişi, 3 kişi, 3 kişi miyiz?
<laughs>
1, 2, 3, evet. 3 kişi pompaya yatıracağız. Pompaya. Tamam, çekebilirsiniz İhsan'ı. Abi çok terbiyesiz şeyler yapıyor ama bu ya.
Evet.
Neyse arkadaşlar, videonun amacını söylemedik.
Evet.
İhsan tahmin edecek.
<chuckles> Acaba ne ya? Çok merak ettim de.
Neyse, gelin şöyle gidelim. <laughs>
<laughs> Ne yapıyorsun lan?
Ne yapacaksınız lan bana? Yavşaklar.
Bir şey demedi ki Berat. Ben de bilmiyorum, öyle yanımıza geçti konuştu, anlamadım.
<chuckles>
Bırak.
Efendim.
Heh.
Gel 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 gel.
Geldim.
Bak bırak Ali.
Tut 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 tut. <laughs>
A!
Allah!
Yatır pompaya.
Hayır. <laughs> Aa,
Ya 3v1 miydi ya?
Oğlum en başına neredesiniz? O kadar tuttum ya.
Oğlum. He, saldırıyoruz mu diyor ya. <laughs> Bir de üzerine yatsaydım.
sana pompa.
Arkadaşlar
Ya ben yine 3v1 yiyorum ya. Allah kahretsin.
bugün eğer İhsan öldürürsek bir dahaki videoda çekiliş yapacağım.
<chuckles>
Hadi bakalım. Kim kime dunduma.
Oy. Bir dakika, çekiliş yapıyorsa insanı Beraj'dan atayım. <laughs>
<chuckles> Şerefsiz ya.
Beyler yatırın pompaya.
Neredesin lan?
Oo. Emperor, senin onu tutup pompaya yatırman lazım.
Oğlum geçen tuttum, uyuyordun yanında adamın.
<chuckles>
Ya biz goriliz, yavaş olabiliriz.
<chuckles>
Oğlum o zaman tutmanın ne anlamı kalıyor? Tembel abi misin? Gel lan buraya.
İhsan şöyle diyor, demek bana meydan okudunuz ya. To underground. <laughs>
<laughs>
Ne oluyor oğlum?
Ya söyleyemiyorum ki onu.
<chuckles>
Ya taşak İhsan, kaçma bir ya. <laughs>
3v1 yiyorum amına koyayım. Kaçma bir diyor bir de.
Yok abi.
Abi
Çök aşağı, çök aşağı çök.
Berat'ın hayalleri gerçek oldu.
<chuckles> Aynen.
Gel lan.
Aha, çek çek maymunu. Yatır pompaya yatır. Gel bakayım kucağıma. Gel bakalım.
Ya.
Demek bana meydan okudun ha. Underground. Öldü mü? Öldü mü? Öldü mü?
Bırak aldı bounty'yi çünkü ağzını anlamadım.
Tamam, kaçıyoruz. Şimdi kaçıyoruz, kaçıyoruz, kaçıyoruz. Şip çağırın, kaçıyoruz.
Ya oğlum 3v1 ne ya?
Kaç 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 kaç.
Hayır beni sayma zaten, ben sadece stun attım.
Kaç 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 kaç. Ben başka adaya gidiyorum, siz başka adaya gidin.
Ya.
Ben ölsem bir şey olmaz zaten.
Şimdi saklanıyoruz.
Ben çerezim.
İslam bizi bulacak. Bulur.
Aynen observation.
Ya yürü git oğlum ya.
<laughs>
<laughs> Yok.
<chuckles>
Yok, observation hakkı yok. Ben kaçıyorum abi.
Genel sohbete bakmayın.
Oğlum korkuyorum harbiden, bakmayacağım lan.
SS almış.
Ne sesi lan?
Beni öldürdüğünün sesi.
Oha, benim canım gitmiyor, ben de zıplamaya çalışıyorum.
<laughs>
Fişim o kadar.
Bakayım.
Aa, sen yemiş.
Burak, ben size kaçın derim.
Oha bu ne lan, böyle kör oldum.
Hı. Kanka o santı taş.
Suratıma mı? İnsan suratıma mı tükürdün? Ayıp amına koyayım.
Yok lan.
Oh, oh, helal be.
İhsan ben izleyici modundayım. Bana saldıramazsın.
<laughs> Spectate'e geçti.
<laughs>
<laughs> Spectate'e geçti, adam öldürdü.
<laughs> Spectate'e geçti harbiden. Adam diğer adaya gitmiş. Hadi çok güzel bir vs. Çok güzel. Ben dalmıyorum bu arada.
Oo, Taşak İhsan ölüyor.
Aa.
Hadi.
Öyle la.
<clears throat>
Oğlum benim zaten hasarım yok ki adama karşı.
Demek bana meydan.
Ben cam bastım o yüzden.
Amına koyayım. <gasps> Atamadım.
Önce seni döveceğim, sonra Berat'ı döveceğim.
Ya.
İhsan demek bana meydan okudun ha.
<laughs> Geldi.
Oğlum 2 dakika karar ver.
Berat Allah
Spectate'de misin, oyunda mısın?
Hu!
Tamam ben kaybettim zaten. Beni direkt sal.
Ya.
<laughs>
Kanka beni direkt sal, ben şey yapıyorum, izliyorum.
Tamam kanka.
Ben de izliyorum. Aha.
Kum kum mu yemiş la?
Evet, İhsan'ı Gatlar'da rol yapıyoruz.
La sen meyve yerken benden izin aldın mı?
Ne?
Sen kimsin lan? Senden izin alacağım ben.
Geçen adam Z bastım, adam öldü.
Eşek sıpası. <laughs> Niye o kadar bekliyorsun lan? Sen için.
Ben böyle saçmalık görmedim ya Burak'tan.
Ayıp ya.
Oha.
Oğlum 3v1 yaptınız az önce, kestiniz beni zaten. Daha neyini göreceksiniz ama.
Lan.
Demek taşaklar bana meydan okudu ha.
Ben bir şey yapmadım. Şike yok.
Aynen kanka, sen tutmasan ölmüyordum bu arada ama sen bilirsin.
Şike yok. Şike yok. Şike yok.
Hayatım boyunca en büyük taşaklıyla dövüşüyordum.
<laughs>
Bu ne oğlum böyle?
Oğlum adam seni taşak yaptı zaten daha demin topla.
Hı.
Vallahi ya, taşaktan yüreğim insan.
<laughs> İhsan ne yapıyor? <laughs> Ay İhsan diyorum ya Berat. Daha demin çok tuhaf bir pozisyon aldı. Oha ne oluyor lan?
Bak şimdi yeri yararak gidecek.
Efendim?
Niye gitmiyor lan?
Diye kanka.
Lan niye ulti atmıyor?
Diye bırak.
Ha?
Gitti ya kanka, yerden efekt çıkarak gidiyor.
Ha ben de quality 2 olduğu için dur ben de max'a çekeyim öyle atayım.
Arkadaşlar öbür videomuzda çekiliş olacaktır, bir konuşamadım geğirmekten.
Yallah.
Özür dilerim arkadaşlar.
Acaba fast mode olduğu için mi?
Fast mode'sa evet. Çünkü şimdi gözüküyor normalde.
Evet.
Yavaştan topuklayayım.
Yeri yararak. <laughs>
Ben bakıyorum.
İhsan meyve la, meyve gel gel.
Ay pardon. Ha şurada. Meyve mi?
Gel gel beni takip et İhsan.
Heh.
Ben ne diyorum, Burak niye uçmadı en başta?
Gel gel beni takip et, gel gel. Bak şurada kanka. Şurada bak. Bak şu ağacın köşesinde bak.
Bak şurada şurada.
Bak şu ağacın köşesinde bak.
Kanka şurada şurada şurada. <laughs>
Şu bak şu ağacın köşesi.
<chuckles> Aynen.
Ah, buldun mu? Tamam. Tamam. Reset atın, reset atın.
Reset at lan, reset at. Lan reset at.
Aa! Attım.
Ya öldü ya.
Attım attım.
Attı mı? İyi. İyi. Ben kaçıyorum. Kolaydı beyler. Hani ezdi ya.
Evet, bugünkü challenge'ımız tamamlandı.
İhsan'a şu atayım da Eliza atayım da.
İhsan'a teşekkürler ediyoruz.
Rica ederim.
Hop ben de gidiyorum. İyi.
Belki bir dahaki videoda 3 kişi toplayıp beni pompaya yatıracak.
Ben buradayım.
Yok la. O kadar ezik değilim la. Ben ihtiyacım yok. Tek başıma
O.
Oy.
yatırıyorum değil mi?
Uy! Hemen aç aç aç.
Oy.
Demek bana meydan okudunuz he.
Yani low level olmasam
Git kas o zaman lan.
oğlum ben İhsan'a level kas, ben İhsan'a vuramadım bu arada hiç yani canı yüzde kaç, %10 gitmemiştir bence.
Kürdo.
Taşak gel şey yap.
Bana bana
Üşeniyorum oğlum ben
İhsan gel İhsan.
insana
level kasmakla mı uğraşacağım amına koyayım eskisi gibi.
Video kapanışı yapalım. Video kapanışı yapalım.
Şuraya bak hele bir de kas diyor.
Evet arkadaşlar, 17. YouTube kanalımın videosunu kapatıyoruz. Videomuzu
Öncekilerin <laughs> banlanma nedenleri neydi <laughs> Berat Bey?
onları açıklamayalım.
Berat gibi yavaş yürüyoruz baksana. <chuckles>
Videomu beğenip paylaşıp yorum yazıp beğenip yorum yazıp abone olup Discord'uma gelip abone olup kanalıma abone olanlara çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
Kreve baksana İhsan XX yapmış kreve.
<laughs>
Ben yeni gördüm bunu. <chuckles>
Ney lan?
İhsan fanı ya adam.
Arkadaşlar İhsan Taşak ve Reux Emperor için teşekkür ediyorum.
İhsan ya.
<chuckles>
Emperor Reux.
Epeko.
İkinci kışkırtma videomuz çok ciddi olacak. Bu biraz hafife aldım ben şimdi. İhsan'ı ağlatan, İhsan'ı
Ben sarılmam.
üzecek kadar yapacağız. Gönüllüler varsa bana yazsın, onlara da gerekli Robux'u vereceğiz. <laughs>
Bizde. <laughs>
O neydi lan?
Hadi öbür videoya görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.